Çok önemli sorular vardı cevabını almamız gerek.
Çünkü şey etse o, o oradan şey yapacak, onu biliyor kendisi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de bugün Şükür Türkan'ın abisi Yasin stüdyoya geldi ve şok olacağınız bazı iddiaları ortaya attı. Şükür Türkan'ı babası Mustafa Erdem'in suçu olduğunu itiraf etti ve Mustafa Erdem yani babam o gün onu hastaneye götürdü ve hastaneden bir daha getirmedi. Babam yüzde yüz bir şeyler biliyor. Hatta annem yarın ondan boşanacak dedi. Fatma Erdem ise hiçbir şey söyleyemedi. Çünkü artık Mustafa Erdem'i sevmiyor. Hatta geçenki bölümde de artık benim sevgiye ihtiyacım var. Benim diğer kadınlardan neyim eksik? Mustafa Erdem beni hiç sevmedi. Sürekli her gün kavgalar ettik. Ben artık bu şekilde yaşamak istemiyorum. Bir kadın olarak memnun değilim dedi. Mustafa Erdem ise hiçbir şey söylemezken oğlu Yasin stüdyoyu terk etmek zorunda kaldı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.